Binalar dayanıyor hala.
Evet.
Yığma tuğla olmasından dolayı bu tuğla sistemi depreme de dayanıklılık sağlıyor aslında.
Evet, evet.
Çatı gitmiş ama duvarlar sapasağlam örneğin.
Binalar hala dayanıyor.
Yani şu duvarların üzerine tekrar bir çatı yapılabilse olay çözülür yine.
16 Mart'ta masalar çıkıyordu buraya.
Hele şimdi
16 Mart öğretmenlerinin döneminde. Bizim şey salonu hazırlanıyordu konumlara.
O devran döner mutlaka
Salon hazır, tabii. Bizim hep böyle yemekhane vardı.
Evet, tabii, tabii.
Özel bir konferans salonu yoktu tabii.
Evet, evet. Burası mutfak kısmı.
Ay burayı gezerken köy
Değil mi?
Ben de orada çalıştım.
Tabii, tabii. Arkadaşlar burası mutfak kısmı. Kazanlarımız burada kaynıyordu şu arka bölümde.
En çok hangi yemek çıkardı?
Evet, kuru fasulye pilav.
<laughs>
Bizim hoşafı var mıydı? Bizim hoşafı da var. Evet. O okul hayatta kalır. Burası iş atölyeleri arkadaşlar. Şu gördüğümüz bölümler iş atölyeleri. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Tabii, tabii.
Hepsi böyle. Çifteleri göreceksin,
Arkadaşlar banyo aşağıdaydı şu gördüğümüz yerde. Ortası büyük bir havuz vardı. Şey havuz, havuz. Burası Hilton Yatakhane.
Kepir topraktan alıyor. Toprağımızın rengi kara kepir. Yani bakın buralarda mesela sarı kum değil burası, kara kepir. Yani kepir tepe.
Arkadaşlar
Tabii kepir.
Gökhan.
lise kısmına.
Gökhan. Gökhan.
Bak yerler siyah mesela.
Efendim? Yani yine 40, 41, 42 o yıllar. Arkadaşlar burası da 5 evler. Öğretmen.
Nazlı gördün mü?
Resim ve iş atölyeleri.
Lojman resimlerde.
Evet. Bu da.
Lojman.